Merhaba değerli dostlar. Öncelikle selamünaleyküm. Bugün yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yemek tarifi vereceğim arkadaşlar size. Bunu kahvaltıda da yapabilirsiniz. Ara öğünde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet bal şeker olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi elimizde şöyle bir kasenin içine arkadaşlar daha önceden haşladığımız patateslerimiz var. Ve de kaşar peynirimiz var. Şu önce şöyle bir patateslerimizin üzerine toz biber serpiyorum arkadaşlar. Daha sonra biraz karabiber. Daha sonra biraz tuz. Az biraz köri. Yeter. Ve biraz da sıvı yağ gezdirmek istiyorum. Bu da yeterli. Bunu şöyle güzel bir şekilde elimdeki araçla dövüyorum. Şimdi geldik diğer aşamaya. Tavamızı ocağın üstüne katmadan önce şöyle altına biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Onu da fırça yardımıyla her tarafına böyle gelecek şekilde dağıtıyoruz. Daha sonra patatesimizi tavamızın içine alıyoruz. Şöyle biraz daha alalım. Evet. Sonra kaşar peynirimizi her tarafına gezdiriyoruz. Evet. Sonra üstüne bir kat daha patates.
Çok güzel şeyler olacak arkadaşlar ya. Ocağımızın altı gördüğünüz şekilde kısık ateş. Tavamızın üstüne koyduk ve kapağını kapatıyoruz. Şöyle bir 3-4 dakika, 5 dakikaya yakın bu güzel bir şekilde kısık ateşte pişsin ve altını kontrol edeceğiz. Altı piştikten sonra bunu ters çevireceğiz, öteki şekilde pişireceğiz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz karıştıralım. Böyle yanlardan bakıyorum. Bu pişmiş. Bunu çevirelim. Şöyle. Görüyor musunuz? Bunu güzel bir şekilde, evet. Şöyle biraz yağ gezdirelim. Evet değerli dostlar. Yine bir videonun sonuna geldik. Bizim yemeğimiz hazır arkadaşlar. İstediğimiz kıvama geldi. Tadı da eminim ki çok muazzam olmuştur. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bol bol yorum yapmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş çok güzel bir aile olmaya başladık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Şimdiden herkese afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.